Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün NMAX'im ile birlikte özel bir rota için yola çıkıyoruz. Diyarbakır'dan başlayıp Tunceli'ye, Munzur Çayı'na, o eşsiz güzelliklere doğru unutulmaz bir motosiklet turu yapacağız arkadaşlar. Yol boyunca hem doğanın muhteşem manzaralarını hem de güzel anılarımızı sizlerle paylaşacağım. Bu videoda hani hem rota, hem bilgiler, hem bölgedeki karşılaştığımız detayları anlatacağım. NMAX'le güzel bir yolculuk olacak. İşte coğrafyayı merak ettiğiniz yerlere, bu Munzur Çayı'na gideceğiz, Munzur Çayı. Bir 550 kilometrelik bir yolumuz olacak. Buraları anlatacağız, hem de gezeceğiz. Bakalım suya girebilirsek suya gireceğiz ama oranın suyuna çok soğuk diyorlar. Bende 155'lik NMAX var. 2023 model. 3 arkadaşız bugün. Normalde kalabalık bir grubumuz var, motor grubumuz, ama böyle 8 kişi, 10 kişi, 20 kişi değişiyor turlara göre. Böyle hemen hemen her pazar turlar yapıyoruz Diyarbakır çıkışlı özellikle. Bu turda 3 kişiyiz. Biraz yolumuz uzun. Sabah kaç gibi, 7.30-8 gibi çıktık. Şu an zaten yeni çıktık, Diyarbakır'dan çıkmak üzereyim şu an. 3 motoruz. Arkadaşta SR 450 var. Diğer bizim abide de Kymco'nun 250'lik var. Onlardan biraz yavaş kalabiliyorum ben. Motorum 110-120 falan yapıyor ama biz zaten çok hızlı gitmiyoruz. Genelde 100-110 o civarlarda gidiyoruz. Yani hep birlikte gidiyoruz. O da sıkıntı olmuyor. Güzel bir yolculuk oluyor. Şu an Ergani'ye doğru ilerliyoruz. Rotamız Ergani. Ergani'den sonra Maden. Maden virajlarıyla ünlü bir yerdir. Çoğu motorcu Maden'de viraj vesaire yapıyor gidip. Maden'den sonra da şeye gideceğiz. Nereydi? Maden'den sonra Pertek feribotuna gideceğiz. Feribottan geçeceğiz. Tabii feribottan önce Hazar Gölü var. Plajköy. Oradan geçeceğiz. Elazığ. Elazığ'dan sonra da Pertek. Pertek'te feribota bineceğiz. Feribotla geçeceğiz. Motorlarla birlikte. Bakalım orada da bir zaten feribot bir 40-50 kilometre kısaltıyor yolu. Kısa bir şekilde gideceğiz bakalım.
Evet. Arkadaşlar arkada. Onlar geçiyor. Bizim normalde kalabalık grup olduğumuzda fermuar şeklinde gidiyoruz. Çapraz böyle fermuar şeklinde. Virajlarda tek sıra halinde gidiyoruz. Hani aynadan birbirimizi görmemiz gerekiyor. Mesela soldan baktığımda arkamdaki, sağ aynadan baktığımdaki çaprazımdaki fermuar şeklinde grubumuzu görerek gidiyoruz. Yani aynadan baktığımda en arkaya kadar görebiliyorum aslında. Virajlarda da tek sıra halinde dönmeye çalışıyoruz. Virajlara girmeye çalışıyoruz. Öyle daha güvenli oluyor. Mesafemiz ne çok uzak ne çok yakın. Zaten çok bir grup olduğunda mesela 8-10 kişilik bir motorumuz olduğunda ikiye bölüyoruz. Çünkü hani sollamalarda vesaire çok sıkıntı oluyor. Evet arkadaşlar, Ergani tarafını geçtik. Şu an Maden, ondan sonra Hazar Gölü, Elazığ, Plajköy. Oradan geçeceğiz. Oradan geçtikten sonra da Perde'ye devam edeceğiz. Bir mola verdik, biraz durduk yolun kenarında. Bir 5 dakika dinlendik. Şimdi devam ediyoruz. NMAX'im güzel. Hani virajlarda da üzmüyor beni. Hissiyatı çok güzel. Ön camım orijinal Yamaha'dan aldım. Üstünde ek cam var. Gerçekten bu ek cam hani hayat kurtarıyor diyebilirim. Sıfır rüzgar. Hiç rüzgar almıyorum. Arkada da güzel bir sepetim var. 45 litrelik. Onu da Yamaha'dan aldım. Biraz fiyatları pahalı Yamaha'dan servisten aldığım için. Ama güzel, işime yarıyor. Yani ön camdan ellerime bile rüzgar gelmiyor, öyle diyeyim size. Uzun zamandır NMAX'te geziyorum. Daha önce geçen sene bir Ege turu, Akdeniz turu yapmıştım. 15 gün. Güzel bir şekilde devam ediyorum. Motorum güzel, hani 110-120 yapıyor ama iyi yani. Bagajı da geniş, yarım kask zaten alıyor. Hatta tam kask da alıyor ters çevirdiğinde. Turlarda, gezmede işime yarıyor, güzel yani. Sadece aynaları biraz hani kollarımı nasıl diyeyim, yani üçte biri kollarımı gösteriyor. Aynalarda biraz görmede bakmada biraz ufak bir sıkıntı var. Onun haricinde bir problem yok. Hafif böyle hani scooter sonuçta ama gene az da olsa hafif böyle yatırabiliyorum virajlarda motorumu. Kamerayı takmak için durmuştum ben, arkadaşlar bayağı öne gitti. Onlara yetişmeye <laughs> çalışıyorum.
Diyarbakır'da çok yerlere gidiyoruz. Geçen Beyaz Su'ya gitmiştik, Mardin. Şu an 9000'e geldi kilometrem. Her hafta sonu geziyoruz neredeyse. Evet. Yollar fena değil. Bir tık biraz sallıyor bazı yerleri. Hafif çukurlar vesaire var ama ne kötü ne de iyi yani yollar. Böyle 125, 150, 155'liklerin en iyi motoru diyebilirim NMAX için. Artçım bile oluyor bazen. Arkadaşım, kardeşim alıp gidiyorum artçı. O zaman hız biraz düşüyor tabii, bir 5 falan düşüyor. Yukarılarda da düşüyor. Bayır çıkarken de biraz hızım yavaşlıyor. Ama onun haricinde güzel. Sollama yaparken ufak tefek sıkıntılar oluyor ama iyi. Yola devam. Dostlar, yol kenarında ufak bir mola verdik. Kymco abinin motoru 250'lik. Ömer'in 450'lik SR ve tabii ki kıpkırmızı NMAX'im. Ve güzel bir doğa. Dostlarım, Hazar Gölü'nü geçtik. Şu an Pertek feribotuna doğru ilerliyoruz. Bir 50-60 kilometremiz kaldı. Biraz NMAX'ten de bahsetmek istiyorum. Güzel motorumdan. 15 beygir motor gücü. Yani 155 cc. Selesi rahat. Ayak koyma alanı uzun. Sürüşte konfor sağlıyor. Depo kapasitesi 7 litre. Yani yaklaşık 250-280 kilometre gibi gidiyor. Ön cam rüzgarı göğüsten kesiyor. Orijinal ön cam dedim ya, gerçekten güzel. Ama bende ek camda olduğu için hani kafaya da gelmiyor. Gayet rahat oluyor. Süspansiyon olarak da hani çukurlarda biraz sert ama yol tutuşu dediğim gibi virajlarda vesaire iyi oluyor. ABS frenli. Hani güvenlik açısından güzel. Zaten ABS'si bir motor bence yani düşünmemek gerek. Bu arada Pertek feribotunda da motorlar 3 motor bineceğiz. Öncesinde tabii aradık, sorduk, bilgileri aldık. Bir 40 TL'ymiş motor feribot ücreti. Bu Elazığ Tunceli güzergahında bulunuyor. Hani Munzur'a geçiş için kullanılıyor genelde. Feribotla hani Keban Barajı Gölü üzerinde. Onun haricinde sürekli seferler işte erken başlıyor. Nasıl diyeyim? Erken dediğim 9'da başlıyor, akşam 19'a kadar seferler var.
Öyle biliyorum. Konuştuğumda hani öyle söylediler bize. Hani motor için uygun. Feribottan geçilebilir. Bir 50 kilometre falan yolunu kısaltıyor. Bu açıdan da güzel. Hani feribottan indikten sonra da Tunceli'ye bir 50-60 kilometre kalıyor. Tabii o yol çok güzel anlatma bildiğimize göre. Bakalım buradan çıktıktan sonra oradan devam edeceğiz. Orada da güzel videolar çekeceğim. Buradan feribota bineceğiz. Feribotta da video vesaire çekeceğim. Bakacağız Munzur Çayı'ndan geçerken. Evet, yollar biraz kötü. Bu yol zaten Ovacık yolu arası. Ovacık'tan geçiyorsun. Yollar biraz kötü. Daha gerideyken bir anda mucura düştü yollar. Asfalt yoldan bir anda mucura düştüm. Orada bir şöyle arkaya ufak bir salladık. <laughs> Sonra önde ben durdum arkadaşlara. Hani durun durun diye, biraz yavaşlayın diye onları da hani biraz önledim en azından. Ufak bir şey oldu ama sıkıntı olmadı. En azından arkadaşlarımız zaten çok tecrübesiz değil. Yani iyiler. Az çok. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşamadık çok şükür. Yani yollar bu şekilde. Yol ilerledikçe yeşilliğe doğru ilerliyoruz bakalım. <laughs> Çukurlarda ama hissettiriyor Nmax. Yani ama yol tutuşu güzel o açıdan. Evet. Ama ben kamera falan taktığım için, durduğum için genelde arkada kalıyorum. Arkadaşlara yetişiyorum. Bazen onlar arkada kalıyor. 3 kişi olunca böyle bir kopukluk veya şey olabiliyor. Bazen böyle basıyorlar arkadaşlar. Gidebiliyorlar. Bu arada ön camım biraz çıkıyor. O yüzden sürekli yerine yerine oturtturmaya çalışıyorum. Çünkü yanıma vida vesaire bir şey almadım. O yüzden böyle bir sıkıntı da var ama. Bak. Evet canlar, Pertek feribotuna bindik. Şu an Elazığ ve Tunceli arasındayız. Bir tarafımız Elazığ, bir tarafımız Tunceli tarafı.
Tabii yiyor. Elini uzat da gelsin.
Havada yakalıyor, atarsın.
Yo, yo, atma, gelir eline. Bak. <laughs> Uzat elini kanka.
Oğlum insan korkuyor lan.
Korkma, canavar değil bunlar.
Ya ısırırsa?
Ya siz ne kadar tatlısınız ya, geldi bak. Oho, havada yakaladı. <laughs> Çok iyiler ya. Evet arkadaşlar, Pertek feribottayız. Karşıya geçiyoruz. Buradan Tunceli'ye devam edeceğiz.
Ben video açtım. Atabilirsiniz.
He? Öyle mi? Öyle
Biraz yakına gelsin mi?
Yok yok, boş. Bak aşkım.
At sen at şimdi. Keyif yapıyor.
Havada at yakalıyorlar havada. Hepsi suya düştü. Evet canlar, Munzur Gözeleri'ye geldik. Şu an suyun tam çıkış noktasındayız. Karşı dağlardan, aralardan su geliyor. Arkadaşlar burası Tunceli'de Alevi inanç dünyasında önemli bir kutsal kişilik yer olarak kabul edilirmiş. Munzur Baba'nın yeri bura. Burada dilekler vesaire tutuyorlar, mum yakıyorlar. Hem de içerisinde su çıkıyor. Munzur Baba'nın dokunduğu her yerde su çıkıyor kral. Bu doğruymuş. Evet. Woohoo! Oh! Ah! Dostlar, Munzur Gözeler'den çıktık. Munzur Çayı'nın başladığı yerden çıktık. Şu an Munzur Gözeleri ile Tunceli arasındayız. Sağ tarafımız Munzur Çayı. Sol tarafımızda da dağlar, ağaçlar. Yani çok güzel bir yol. Buradan bir 50-60 kilometrelik bir yolumuz var. Sağ tarafta gördüğünüz gibi Munzur Çayı. Çok güzel bir görüntüsü var gerçekten. Buradan Tunceli'ye ilerleyeceğiz. Zaten bu yolun sonu Tunceli. Tunceli merkeze gidiyorsun buradan.
Arkadaşlar arkada kaldı, ben ön taraftan bastım biraz. Şu yeşilliğe bakar mısınız, ne kadar güzel. Şurada bir yavaşlayayım, şurada durayım bir şurada. Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir mola verdik burada. Şimdi Diyarbakır dönüşü. Diyarbakır'a doğru dönüyoruz. Evet, güzel bir kahve içtik burada, öneririm. Tunceli'nin çıkışı Tunceli tarafında. Feribota binmeyeceğiz. Buradan direkt yoldan iki şeritli, üç şeritli yoldan direkt Diyarbakır yapacağız. Buradan Tunceli, Tunceli'den sonra Elazığ, Elazığ'dan Hazar Gölü, Maden, Ergani ve Diyarbakır yapacağız. Bir 200 kilometre falan bir yolumuz var. Evet arkadaşlar, önden çıktı. Kymco 250. Ömer önden bastı. Ömer'in motor biraz ısınıyor. SR 450 arada bir basıyor, şöyle bir 150-200 yapıp tekrar aramıza katılıyor. Güzel bir yolculuk oldu. Yani güzel bir turun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tunceli, Munzur eşsiz doğasını yaşadık. Pertek feribotundan geçtik. Yani yollar, manzaralar çekebildiğim kadar herkese gösterdim, keşfettik beraber. Şimdi Diyarbakır'a doğru dönüş yolundayız. Bu rota hem böyle sakinliği hem güzelliği, kültürel açıdan bazı şeyleri, Munzur Ocağı, Munzur Çayı, buraları gördük. Munzur Baba'nın yerine. Yani Nmax 155 ile uzun yolda gayet güzel performans verdi. Zaten benim ilk... Abi geç sen. <laughs> Abi devam et. Sen de Kymco var 250, bas gidersin sen ya. Bir ara benim NMAX'e yetişemediler. <laughs> Anladı, şimdi gidiyor. EDS var dedi bana galiba. Ondan yavaşlıyor. Neyse, nerede kalmıştık? Nmax 155'te uzun yol gayet güzeldi. Güzel performans verdi. Zaten daha önce de ben bir Ege Akdeniz turu yapmıştım. Yakıt tüketimi olarak da ekonomik. Güzel yakıt tüketiminde. Sürüş keyif zaten çok iyi NMAX'in.
Videoyu izlediğiniz için de arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Evet. Şahin arkadaş selam. Merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Merhaba. Yolculuğumuz bitmiştir. Yorulduk mu? Tabii ki de hayır. Yorulmadık. Güzel bir gün geçti. NMAX'imiz burada. Diyarbakır'dayız. Çok güzel bir yolculuk oldu. Benzinimizi aldık. Artık eve gidiyorum. Birazcık yorulmuş olabilirim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanetsiniz.